Herkese merhaba. Londra'da benimle Camden Market'e gitmeye hazır mısınız? Hadi o zaman bugün Ayge'imle buluşuyoruz yine. Benim için Cambridge'den geldi. Camden Market yapıyoruz. Ne varmış ne yokmuş biraz altını üstüne getirdikten sonra Londra videomuzu bir süre ara vererek e, durduruyoruz. Çünkü ben bir Türkiye'ye gideceğim. Daha belki gelirken vize statümü değiştirebilirim. Bir eğitim vizesi alabilirim. Zaten orada da neler oldu, ne süreçler geçti mutlaka size anlatırım. O yüzden YouTube sayfamda takipte kalmayı unutmayın. O zaman şimdi Camden Market'e gidelim. Ya çıkmadan önce şunu fark ettim. Size nasıl bir yerde olduğumu hiç videosunu çekmemiştim. Görmedi. Haftalık altı yüz pound ödedim bakın şu odaya. İşte bu kadar. Kendi e, tuvaleti banyosu da var içeride. Şimdi dışarı çıktıktan sonra kapının kilit sistemini size göstermek istiyorum. Avucumun içiyle dokunacağım. Bakın. Şu anda açılmıyor. Sonra da buradaki tekrar bir numaralarım var. O numaralara girdiğim zaman yeniden açabiliyorum. Benim odamda tuvalet banyo var. Ben şanslıyım. Bakın yanımdaki iki daire ortak bir şey kullanıyorlar. Ortak tuvalet banyo kullanmak işte bu kadar rezil. Şöyle odalar var. İniyorsun merdivenlerden. Ay benim. Ay Adidas var ya, nasıl kurtarıyor beni. Şuradan şöyle geçit gibi bir yerden geçeceğiz. İlk geldiğim zaman ben burayı anlamadım. Çünkü buradan da merdiven çıkıyor. Buradan en üst kata çıktım. Benim daire yok ulan dedim, neden? Meğerse buradan böyle bir kapı daha açılıp benim daireme öyle çıkıyormuş. Ay. Ay kolum yoruldu. Vallahi nasıl çekeceğim bilmiyorum. Şimdiden kollarım yoruldu ya. Hadi gidelim. Bu kapıya da şeyle giriyoruz bu arada. Şifreyle giriyoruz. Kapılar böyle. Dışarıya çıktığım zaman şöyle bir mahallede kalıyorum. Yanımda tekerlekçi var. Şöyle şu an en üst katındayım işte. Yanımdaki de Türk marketi bu arada. Burası. Bu arada benim evimden çıktıktan sonra aslında sağında solunda daha güzel şeyler var. Gayet güvenli. Merkeze çok yakın. Ee, benim evimden sağınıza döndüğünüz zaman King's Cross tarafına gidiyorsunuz. Dümdüz devam ettiğiniz zaman da e, işte bu Camden Market dedikleri yere gideceğiz. Camden Town bölgesine, Camden Market'e geldim. Oldukça renkli gözüküyor. Burayı Cihangir'e benzetiyorlar. Bana Eminönü gibi geldi. Şöyle yine yavaşça etrafına döneyim mi? Nasıl bir yerde olduğunu size göstereyim. Çok renkli. Çok kalabalık. Minik minik hediyelik eşyacılar var, takıcılar var. Böyle ucuz kıyafet satan yerler var. Epey bunlardan görüyorum. Ve bir ana baba günü ya. Bir gerçekten bir pazar yeri gibi.
Sonunda kavuştuk. Aygün, Camden Market neresi?
Burası Londra'nın en popüler yerlerinden birisi. Haftada iki yüz elli bin e, küsür kişi geliyor buraya.
Wow.
Aa, canın istediği şeyi bulabilirsin burada. Her şey var.
Hiç Cihangir'le alakası olan bir yerde, ben daha önce de Cihangir'de yaşadığım için. Burası, ben size söylüyorum arkadaşlar, Eminönü. Cihangir falan diye gelmeyin. Bildiğiniz Eminönü. Ucuz kıyafetçiler var. E, takıcılar var. İşte restoranlar var ama asla Cihangir değil.
Büyük, en meşhur marketlerinden birisi.
Tamam.
Aa, burada yani lüks e, şeyler değil de daha çok böyle el sanatları şeyleri, antik şeyler satılıyor.
Aha.
Zaten o bu böyle şeylere meşhur. İlk açıldığı zaman e, sadece böyle şeyler satılıyor. İşte el sanat işleri ve um, antik şeyler.
Aha.
Şu anda arkamda bulunan yer kulübe gitmeden önce alışveriş yapabileceğiniz bir yer aslında. Kulübe gitmeden önce giyebileceğimiz kıyafetleri satıyor. Hadi beraber içeriye girelim.